11 Eylül 2012 Gazi Magosa'dan güneşin son saniyelerini çekiyorum. Birazdan güneş grup edecek. Magosa'dan kaybolup diğer ufuklara doğacak. Yani ömrümüzden bir yaprak daha düşmüş durumda. Buradan çok rahat Girne tarafının hemen üstlerinde yer alan Beşparmak Dağları'nın kolunu görebiliyoruz. Yaşam Hastanesi, Magosa, Marpa ve Ezinç. Evet, güneş grup ediyor. Bizim ufuklarımızdan kaybolurken başka ufuklarda tekrar görünüyor. O da Rabbimin emri doğrultusunda görevini yapıyor. Buradan Beşparmak Dağları'nın diğer kollarını da görmek mümkün. Kantara Kalesi tarafını da buradan çok rahat görebiliyoruz. Adamızın en büyük camii Osman Fazıl Polatpaşa Camii'ni de çok rahat buradan gözlemliyoruz. Magosa'nın en işlek caddesi Salamis yolu ve Dönel Kavşak. Sağ tarafta ana vatanımız Türkiye'nin, sol tarafta da yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı özgürce dalgalanıyor. Dalgalandığın yerde ne korku var ne keder. Gölgenden bana da bana da bir yer ver. Sabahlar olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün Kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Buradan uçsuz bucaksız Marmara Denizi'ni de çok rahat görebiliyoruz.
Liman yolunun üst taraflarında biraz puslu görünüyor ama uçsuz bucaksız Akdeniz'i de görebiliyoruz. Magosa'nın en büyük marketlerinden Önder'i de buradan kaydedebiliyoruz. Camimizin kuzey tarafına inşa edilen ve şu anda tamamlanmamış bulunan kütüphane ve aşevini de inşallah en kısa zamanda hizmete başlayacağı günleri görürüz. Evet, Magosa'da bir güneş gurub ederken Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet içinde cümlemize ve cümle inananlara bir ömür nasip eylesin. Dr.Erdoğan Köycü, Gazi Magosa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.